Herkese iyi akşamlar. on iki Nisan Cuma İzmir At Yarışı Bülteni ile sizlerle beraberim. Ee, bugün yorumlamıştık e, yine İzmir'i. Birçok safkanı bilsek de tabii dokuz koşu dört tane banko biraz fazla oldu. Onu da biliyorum aslında, biraz bu banko işlerini biraz değiştirmek lazım. Ee, bugün yine Turboman bizlerle beraberdi. Ee, Kocaeli yarışlarını yorumlamıştı. Onur yine bizimle beraber Bursa'yı vermişti. Vural Bey de tabii ki İstanbul yarışlarını yorumladı. Şimdi e, dün tabii ben yarışları yorumladıktan sonra e, şeyde Turboman de videosunu attı ama birçok arkadaşımız hani Turboman'in yaptığı o video ile ilgili yani yorumlar yaptı. Şimdi e, tabii biz onu Turboman'le de konuştuk. Yani e, görüntü anlamında gerçekten yani hoş değildi görüntü ama ben içerik benim için daha önemli olduğu için o, o bağlamda videoyu yayınladım. Ee, ve e, inşallah Turboman de bu sistemimizi değiştirecek, daha düzgün şekilde e, bize aktaracak ki çok değerli de e, tekler verdi. Hani e, Altıntepe gibi, Line Empire gibi safkanları banko olarak önerdi. Şimdi Altıntepe'yi de biz dün zaten konuşmuştuk e, Turboman'le. Ben videoyu izledikten sonra kendisine de daha yarış koşmadan tebrik ettim. Hani Altıntepe detayını gördüğü için. Çünkü kısa vade sekiz D H T bir yarıştı o yarış. Hani her yarışın kendine göre hikayesi var. O güzel çözmüş olayı ve e, bankoyu da verdi. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. E, bu arada Onur çok değerli yorumcumuz. E, inşallah o genelde Kocaeli'lerini yapıyordu ama bu hafta Turboman yaptı. Ee, Bursa yarışlarında da yine Onur'la devam edeceğiz. İstanbul yarışlarında da Vural Bey e, bizlerle beraber olacak. E, Vural Bey'in de ben yorumlarını çok değerli buluyorum. Zaten kendisini birebir tanıdığım, ailecek görüştüğüm de birisi. Ve e, şöyle bir durum var. Ee, İstanbul yarışları çok değerli yarışlar. Ben o kadar güveniyorum ki kendisine. O yüzden Vural Bey'e İstanbul yarışlarını teslim ediyorum. Ee, ve geçenlerde de hani aramızda da biraz atışma da oldu. Dedim ya iddia, iddialaştık da diyebiliriz buna. Bakalım İstanbul yarışlarında yarışacağız Vural Bey'le. İnşallah kazanan tarafta olurum diyorum. Ee, tabii Onur da yavaş yavaş artık onu canlı yayınlara da alıyoruz. Hani biz Gizli Ekürü kanalı olarak ben bu kanalın herkese açık olduğunu düşünüyorum ve herkesin de bize katılmasını istiyorum. Çünkü paylaşım olmadan hiçbir şey olmuyor. Ee, ve diğer benim dışımda yorum veren arkadaşlarım da çok değerli.
O yüzden de e, şimdi hani kanalda devamlı benim yorum yapmam. Birazcık da e, siz alıştınız tabii ki. Yani yarışsever olarak sizler de ben, benden yorum bekliyorsunuz. Çoğu zaman ben de elimden geldiğince en e, maksimum düzeyde yorum veriyorum ama işte e, bütün yarışlara bakmak, bütün yarışları çözmek de kolay değil. E, arkadaşlarım da bana burada çok yardımcı oluyorlar. Sizden de ricam birazcık sabır. E, alışmanız da gerekli tabii ki. Şimdi onların da verdiği yorumlara ve e, stillerine. E, o yüzden de sizden yani özellikle bunu vurgulayarak başlamak istedim. E, ve e, beş bini geçtik arkadaşlar izlenme sayısında uzun süredir. Yani beş bin rakamlarının çok üstünde e, izleniyoruz. Hepinize buradan çok çok teşekkür ediyorum yani bize gösterdiğiniz bu ilgiden dolayı. Bu arada geçenlerde e, Adana'ya Bora geldi. Bora Dirlik birçoğunuz tanıyordur. E, yorumcu bir arkadaşımız. Hem at sahibi hem yorumcu. E, onunla beraberdik e, Adana'da. Twitter'dan takip edenler görmüştür hani fotoğraflarımızda. E, ondan da rica ettim. İnşallah o da e, bu bayram sonrasında bizim için böyle özel e, bir bültende faydalı olacak, yardımcı olacak. E, buradan da ona çok teşekkür ediyorum. E, ve daha fazla hani e, bu işi yapan, bu işi e, layıkıyla yapan kişiler de kanalımızda yer alacaklar arkadaşlar. Ben hepsini de e, istiyorum çünkü tek seslense birçok ses hani e, yani nasip diyelim biz buna, daha etkili oluyor benim gözümde. Çünkü her zaman her şeyi bilemiyoruz. Ben hiçbir zaman da onu iddia etmedim zaten. Bu kanalda hepimizin, daha önce de birçok arkadaşımızı ben kanalımızda e, hani video yaptırdım. Çünkü e, kendine güvenen, kendini bu işte başarılı düşünen herkese bizim kapımız açık. Ben kimseye kapımı da kapatmadım. E, bugün bir abimiz de şey demişti, hani telefon numarana ulaşabilir miyim diye. Şimdi ben burada YouTube'dan atmıyorum bunu, benim kişisel hattım olduğu için. Ama Twitter'dan eğer isterseniz beni ekleyin, e, D M'den yazın. Deyin ki ya ben telefonunuzu alıp ya da görüşmek istiyorum derseniz ben zaten e, bugüne kadar hiç kimseyi çevirmedim arkadaşlar. E, bunu bilenler de vardır. Birçok kişi de artık bizimle tanışıyor. Birebir de telefonumun olduğu çok kişi var. Onu da belirttim. E, bu arada yarın Tuna Işık T V'de olacağım. İstanbul yarışlarını yorumlamak için. Yani yarınki değil. Yani işte cumartesi günü mü İstanbul yarışı var? Bilmiyorum. Cumartesi günü İstanbul yarışlarını Tuna Işık T V'de yapacağız. Ee, işte İzmir'i de bugün yorumlayacağız. Ee, İstanbul yorumlarında kanalımızda yalnız Vural Bey yorumlayacak ve iddiamız da olacak onunla. O yüzden çok çalışacaktır, çok e, isteyecektir yakalamayı. Ben o yorumları da takip etmenizi sizden rica ediyorum ve Twitter adresimi de e, arkadaşlar birçok kişi gizli ekürü yazıp yanlış birine gidiyor. Yani bir, birkaç tane gizli ekürü var. Onu e, lütfen şey yapın, buradan not alabiliyorsanız yapın. Akbasli bir Akbasli olarak aratırsanız e, Mustafa Akbaşlı ben. Hani Akbasli bir Akbasli, yalnız bir rakamla yazılacak. O şekilde yazarsanız beni Twitter'dan da bulabilirsiniz. Diyeceğim, altı dakika oldu, hani birazcık da sohbet ettim sizinle. Ee, yarın zaten tek yarış olduğu için de biraz konuştuk. Ee, İzmir yarışlarına geçelim. İzmir yarışlarında birinci koşuyu yorumlamak istemiyorum arkadaşlar. Yani e, onu artık siz kendi bünyenizde hesaplarsınız. Yani şart dört bir yarış, e, Yamak bir sınıfında aprantilerin katıldığı bir yarış. Tabii burada şart dörtlerde ben her zaman diyorum e, handikap puanları çok önemli. Yani e, kısa vadelerde ya da hani açık yarışlarda başarılı olamayan safkanların para toplamaları için bir yer lazım. Yani orası da yani şartlı dört, şartlı üç, şartlı iki gibi yarışlar. Ha bu arada arkadaşlar şöyle bir rahat bir zamanımda sizler için şu videoyu da yapmak istiyorum. Şartlı yarışların özelliklerini anlatan, ayrıyeten handikaplara ayrı bir konu. Hani handikap on üçten başlayarak on yediye kadar, yani handikap yirmi ikiye kadar olan kısmını çekeceğim. Onun dışında şartlı yarışları şartlı birden başlayarak hepsini çekeceğim. Maiden'larda dahil. Ee, çalışma sistemlerini, kısa vade sekizlerin özelliklerini, kısa vade yedinin özelliklerini, yani kısa vade yarışlarının özelliklerini ve grup yarışlarının özelliklerini anlatacağım. üç tane video yapmak istiyorum. Onunla ilgili de bana mesaj yazarsanız sevinirim. Hani ister misiniz öyle bir şey? Yani çalışma tekniklerini. E, çünkü bugün varız, yarın yokuz. Bir bakarsınız bu işi bırakabiliriz de bu yorumları, çünkü ücretsiz verdiğimiz, her gün sizler için emek ettiğimiz bir platform. Ee, belki de bırakmayız, daha iyi yerlere gideriz. O da ayrı bir konu. Ama e, sizin elinizde böyle bir data, böyle bir çalışma tekniği olursa bence hani Konfüçyüs'ün dediği gibi bana balık verme, balık tutmayı öğret dediği gibi düşünüyorsanız bana da yazın. Ben de onunla ilgili de bir, eğer istek olursa onunla ilgili de bir video yapmak aslında kafamda var. Onu da belirteyim. Şimdi yarışlara geçtiğimizde de e, ikinci koşu şart dört bir mücadele ve şart dört mücadelelerde handikap puanları benim için önemli. Fakat burada e, yamak yarışları, yamak yarışı olması da daha başka bir enteresan bir durum. Yarın Junior, Junior Çınar büyük ihtimalle grubun liderliğini alacaktır.
Ve önde götürdüğü tempoyla da yarışı bitirmeye çalışacaktır. Son yarışlarında bir türlü kazanamasa da Safkan son dönemde formunu iyice geliştirdi. Verdiği bir ara vardı zaten. O aradan döndükten sonra da iyi durumda. Son yarışını kazanırken Dabbe müthiş bir görüntü sergiledi. Yani o görüntüsü beni etkiledi diyebilirim. O gün son sevimi geçmişti ama son sevimi yarışın hiçbir yerinde geçemezdi onu o gün için. Ee, o yüzden de Dabbe de Junior Çınar'ın, Çınar'ın en yakın rakibi olacaktır. Tabii bu ikili ön tarafta yarışı süratlendirirlerse, aşırı bir sürate giderse yarış, bu sefer de bir numaralı Bari, beş numaralı Son Sevim ve altı numaralı Dream Dust'tan da her an bir yarış gelebilir. O yüzden ben burayı hani e, küçük ya da küçük de demeyelim. Yani ikramiye anlamında çok yüksek ikramiyeleri ben burada aramayacağım diyenler dört ve üç olarak geçebilirler arkadaşlar iki isimle. Fakat daha da sürpriz arayanlara bir numaralı Bari öncelikle. Çünkü S Aşkın, Akşın bu safkana yirmi kere binip üç kere de kazandı ve son iki yarışını kazanırken sağlıklı görüntüsünü gösterdi. Yine beş numaralı Son Sevim her ne kadar dişi bir safkan olsa da yarın eğer ki ön tarafta Darbe ve Junior Çınar, Darbe çünkü hamlesini yapacaktır sekiz yüzlerde. Çok erken hamle yapıp birbirlerini önde e, yani fazla erken hamleler yaparlarsa apranti yarışı. Son Sevim devreye girebilir. Yine Mert Uyar da benim çok beğendiğim bir apranti Dream Dust'la. Yarın o da bir beklemeyle yarışı lehine çevirebilir. Şart dört olsa dahi yamak yarışı olması itibariyle ben e, handikap puanları yüksek olan isimleri ilk başta önersem de yine sürpriz şansı da olduğunu düşündüğüm isimler var. dört, üç, bir, beş ve altı benim yarınki için sıralamam. Ee, bu kadar at yazmışken iki numaralı Dio, Dem, Dio Dama'yı da ekleyelim. Ben iki tane banko vereceğim çünkü arkadaşlar. Dio Dama'yı da ekleyin derim. Çünkü bir koşuda iki atla geçeceğim. İki tane de banko. Yani rahat olur eliniz. O yüzden de sıralamayı tekrar yapalım. dört, üç, bir, beş, altı ve iki. Geldik günün üçüncü koşusuna, satış gibi mücadele iki bin yüz mesafede koşulacak. Benim bu koşudaki yani gün özelindeki bankom bu koşuda on numaralı Lucky Justin. Neden Lucky Justin? Son yarışında koşarken seksen dört handikaplı da bir isim. Burada üçüncü handikap konumunda. Ayrıyeten de e, daha önce şa-, e, yine buradaki birçok rakibi gibi satış koşusu koştu. Fakat Muhammed Bir Birgin detayı öncelikle benim gözüme çarpan detay. Onun dışında da şartlı bir dört, yani şartlı dört bir yarış var. Hemen üst taraftaki arkadaşlar bu yarış. O gün Junior Çınar'la potaya girdiler bunlar. Junior Çınar ikinci olurken bu üçüncü olmuştu. E, Lucky Justin. Ve çok iyi de bir görüntü sergilemişti. Şimdi e, o koşuyu es geçip satış koşusuna girmiş iki bin yüz mesafeli. Hani e, ikramiye bazında da yüz yetmiş yedi binlerde yüz doksan ikide burası. E, ve Bakıldığında e, Lucky Jeston'ın Muhammed Birbirgin'de detayı var. Şimdi Obrada'yla e, birçok satış yarışını Muhammed Birbirgin kazandı. Bakın burada gö- göstereyim size. bir, iki, üç tane yarış kazandı. Ama e, tabii e, Obrada uzun mesafeye daha önce koşmadı. Yarın da tempolar yükselse dahi ön tarafa gidecek isimler de var. Şimdi Doğu Beyazıt'lı şuydu buydu. E şimdi bunların arkasında altıncı kulvarı çekmiş Muhammed Birbirgin. Öyle kolay kolay inmez yani Obrada'dan. Ben onu size net söyleyeyim o kadar yarış kazandıktan sonra. Ee, Lucky Jeston'a binmiş. Lucky Jeston da daha önce koştuğu satış yarışları da olunca. E, şimdi bakıyorum iki bin yüzde mesafe koşacağı yarışlara gitmemiş. Gelmiş burayı tercih etmiş. Bence yarın Muhammed Birbirgin bu koşuyu kazanır arkadaşlar. Benim gün özelinde günün ikinci ayağında net bankom on numaralı Lucky Jeston. Geldik kısa vade yedi D H T bir yarış iki bin mesafeli koşulacak. Ee, tabii koşunun liderliğini üç numaralı Bombacan alacaktır. E, yine Çağdaş Alaçat'la sekiz yüzlerde falan gelip ön tarafa çıkmak isteyecektir ki Ildırlı da yarışı hızlandırabilir. Yani çok süratli geçeceğini düşündüğüm bir yarış. Ben buraya fazla at önereceğim. Ama bu önereceğim isimlerin içerisinde ne bir numaralı Çağdaş Alaçat olacak ne de üç numaralı Bombacan. Onu söyleyeyim, yani süratlenecek bu yarışta e, çok tehlikeli isimler var. Hem dört yaşlı isimler var. Ayrıyeten de e, uzun bir süre sonra jokey bulmuş bir isim var. Onlardan da bahsedeceğim. Benim önceliğim bu koşuda beş numaralı Başparmak arkadaşlar. Yarın çok süratli gidecek olan bu yarışta Başparmak daha önce Çağdaş Alaçat'la koştu üç yarışın iki tanesini zaten geçti. Geçtiğinde de o Çağdaş Alaçat'ı üstünde Gökhan Gökçe vardı. Gökhan Gökçe şimdi Adem Ceylan'dan sonra Gökhan Gökçe'ye dönmüş bir başparmak izleyeceğiz yani. Galobunu da çok beğendim. iki bin mesafede böyle sürat yarışlarında müthiş koşar. Yarışın da kısa vadeli D H T olması beni bu koşuda başparmağa itti. Ee, rakip haznesinde öncelikle iki numaralı Hızlı Emel, her ne kadar Halil Kaplan üstlerinde görsek de yani süratli giden yarışlarda buradaki e, Bombacan'ı geçmişliği var. E, son kazandığı yarışında Bombacan'ı geçmişti mesela. Yarın da yine ben ön taraftaki o e, amansız çekişmenin arkasından daha çok sprint yapan isimlere gittim. Yine ön taraf beklemesi yapacak olan altı numaralı Hükümsüz. Tabi yarın e, Çağdaş Alaçat, Bombaçat, e, Bombacan ve Ildır'ın önünde giderken dördüncülükte Hükümsüz gidecek. Son yarışını tutup da kazandı. Derece anlamında çok iyi görünmese de Safkan e, el değiştirdi. Yarın bir şansı olacaktır. Yine e, dört yaşlılar Balkıtay ve e, yine dört yaşlılardan Balkıtay ve her ne kadar yarış süratlendirecek olsa da ya arkadaşlar mesajlar geliyor, o yüzden ben karıştırıyorum, kusura bakmayın. Tekrardan sıralama olarak söylersek arkadaşlar, benim önceliğim beş numaralı bal, Başparmak, daha sonra iki numaralı Hızlı Emel, altı numaralı Hükümsüz ve dört numaralı Balkıtay. Yarış çok sürate bineceğini düşündüğüm için bunu veriyorum. Eğer ki siz öyle olmaz diyorsanız da üç ile biri de ekleyin. Ama ben şablonumu eklemeyeceğim, onu söyleyeyim.
Geldik günün beşinci koşusuna, handikap on altı H iki bir bir yarış ve bin dört yüz mesafede koşulacak. Bu koşuda da benim net favorim beş numaralı Boarding Pass. Ee, Kadir Takoçoğlu'da sahaya çıkacak olan Safkan'ın son yarışına ben hiç inanmıyorum. Kolo geçmişti bu Safkan'a ama öyle bir sana bana yaptılar ki, e, ki yapmaması gereken bir şeyi yapmıştı o yarış için. O yarıştan üçüncü ayrıldı. beş numaralı Boarding Pass. Yarın e, yarışı liderliğini de benim tahminim üç numaralı Dangerous Toket alacak. E, Batman çocuğuyla son yarışını kazanan Bekir Mert Mırık bilmiyor. Dangerous Tokat'a biniyor. Tabii ki kilo indirimine de gitmek isteyebilirler ama ben İbrahim Sefa Söğüt'ün son dönemde çok formsuz olduğunu da düşünüyorum. O yüzden de ben e, yarın ön tarafa gidecek olan Dangerous Toket ve Bolt Öfke'nin çok yarışı süratlendireceğini düşünüyorum. Onların arkasında üçüncülükte bekleyecek olan Boarding Pass yine Kolo ve Batman çocuğu da arkasından gelecek. Ben buraya beş safkanı da yazacağım arkadaşlar. Ama sıralamam dediğim gibi önceliğim Boarding Pass. Daha sonra üç numaralı Dangerous Toket. Ben Bolt of Öfke'ye liderliği vereceğini düşünmüyorum kilo avantajıyla. Bekir Mert Mırık'ın da Batman çocuğuna değil de buna binmesi tabii ki etkiledi. Yine dört numaralı Kolo benim üçüncü sıradan önereceğim isim. Daha sonra iki numaralı Batman çocuğu ve son sırada bir numaralı Bolt Öfke diyeceğim. Sıralamam beş, üç, dört, iki ve bir şeklinde olacak. Geldik günün altıncı koşusuna. Günün altıncı koşusunda da yarın gün özelinde Türkiye'nin yüzde yetmiş A G F ile koşabilecek ismi de bir numaralı Karizmatik. Tabi şartlı beş bir yarış, seksen bir handikap. Bayağı da yüksek bir handikap. Ee, ve son koştuğu kısa vade ve grup yarışlarında hepimiz biliyoruz. Şimdi bu safkanın kazanmaması için hiçbir sebep yok. Görünmüyor tabii ki. Ama yarın altılı biraz sürprize de gidebilir. Yani bir tane altılı var. Çok fazla aman aman da çok fazla isim de yok. Hani sürprize giderse ne olur diye ben yarışı bir şöyle bütün atları bir araştırdım. Ee, karşıma da üç numaralı Dost, Toz Koparan çıktı. Neden Toz Koparan dersek de yani e, bu yarış iki yirmi dörtlerin içinde bitecek. Yani daha başka bitme şansı yok. Yani iki yirmi üç, iki yirmi iki falan bitmez bu yarış. iki yirmi dörtlerle falan bitecek ki son, Toz Koparan son katıldığı ve e, iki bin mesafede koştuğu yarışında beni çok etkiledi. Yani o gün için yani Dayanıklı Maygenco yarışı arkadaşlar iki yirmi üç içerisinde iki bini koşulmuş bir yarış. Çok enteresan bir derece. Yani Karizmatik her ne kadar koşunun liderliğini alıp ön tarafta temposunu koyup yarışı bitirmeye gidecek olsa dahi ben buraya üç numaralı Toz Koparan'da yazacağım arkadaşlar. Bura bende bir ve üç şeklinde. Tabii ki bir numarayı yarın yazmak isteyen, tek yazmak isteyen tabii ki yazabilir. Ben çok sürpriz olabilecek yani çok sürpriz düşünenler için üç numaralı Toz Koparan'da bir göz kırpın derim.
Geldik günün son koşusuna, Maiden dişilere ait bir yarış. Ee, burada arkadaşlar günün son ayağında ben bankoya yazacağım. Ee, tabii ki e, yarın hani iki at bir yere verdik. Tek tek çok düşük bir kupon oluyor ama siz ona göre kendiniz de tuttuğunuz isimleri de değerlendirin. Ben her zaman diyorum önce sizin tuttuklarınız, sonra biz diyorum. Yarın için ben burada altı numara alacağım hediyeyi e, banko haznesinde yazacağım arkadaşlar. Son yarışın erkeklerin arasında koşmuştu. Ve e, koşarken de çok yakın ara bir beşinci elde etmişti. Safkan'dan kulaklığı da çıkarttılar. Bir çıtır temsilcisi. E, yani çıtırı bilen bilir. Yani bugüne kadar bu safkanın maiden'de kalması da çok enteresan bir olay. Şimdi Haberkan gibi şu an damızlık olmuş bir isim. Yine Barskan gibi, Canım Çıtır gibi şu an halen aktif koşan bir ismin. Yani kardeşi olan bu isim. Yani dişilere ait bir yarış bulmuş. Üstüne Erhan Aktuğ'u atmışlar. Son yarışı müthiş. Safkan kendine gelmiş, toparlamış. Her ne kadar burada böyle e, yarın bülten illüzyonu alan ilk dört safkan gözünüze gelse de büyük ihtimalle dördüncü at ya da üçüncü at falan çıkar. Ben yarın gün özelinde Canım Hediye'nin hem ahır çok formda arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Son yarışlarını kazandılar. Şeyle e, Anka Ateşi'yle kazandılar. Canım Hediye ile de bence hazır durumdadır. Gerekli serumu, gerekli ilacı yapılmıştır diye düşünüyorum. Bu safkan için yarın Erhan Aktuğ idaresinde Canım Hediye'nin son iki yarış, şey pardon son dördüncü ve beşinci olduğu yarışlarına baktığımda bu grubu geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Yarın için gün üzerinde son ayakta altı numaralı Canım, Canım Hediye benim net bankom. Hepinize şimdiden yarın için bol şans arkadaşlar. Öncelik kendi tuttuğunuz isimler. Ee, yarın benim yarın Vural Bey olacak bizim e, videosunu verecek. Ben de Tunaşık T V'de olacağım. Onunla da güzel bir e, iddiamız var. İnşallah yarın e, İstanbul yarışlarını yorumladıktan sonra da o iddiamızı sonucunu bir gün sonra sizlere iletiriz. Siz de zaten takip edersiniz. E, hepinize bol şanslar, yazdığınız gibi gelsin.